Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi sekiz Mart e, Pazartesi paylaşmış olduğum İddaa kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ben normalde tek maç paylaşacaktım. Dün de ifade ettim e, Bourg-Péronne Laval maçını ama tek maç oynanmadığı için Glenteron maçını da ekstra ekleyebilirsiniz diye ifade ettim. Bourg-Péronne maçı geldi. Glenteron maçını beklemek istemiyorum. Ben normalde güvendiğim maçı ve e, yüksek orandan paylaştığım maçı söyledim sizlere ve e, tahminim kazandı. Glenteron'un da ben galibiyet alacağını düşünüyorum. Ama e, benim tahminim kazanmış oldu. E, Bourg-Péronne Laval maçına e, Fransa Ulusal Lig, e, Lig birden e, her iki takımın ben e, formda olduğunu ifade etmiştim. E, pozisyonlu, gollü bir e, karşılaşma olmasını bekliyorum diye ifade etmiştim. Laval bir sıfır öne geçti on dokuzda. E, ilk yarının e, bitiminde, yani bitmeye çok yakın, kırk beş artı bir gibi. Burada kırk altı yazıyor ama ilk yarının başında atıldı gol. E, ilk yarının sonunda atıldı, özür diliyorum. Laval ilk yarı iki sıfır önde kapattı. E, ikinci yarının hemen başında forvet oyuncusu kırmızı kart yedi. kırk dokuzuncu dakikada Laval on kişi kaldı. E, Bourg-Péronne atakları arttırdı. Yani gole çok yaklaşmıştı. Çok net pozisyonlar kaçırdı. seksen yedide golü buldu ve tahminimiz kazandı. Karşılıklı gol var tahminini vermiştik. Canlı ya da daha sonradan açılmış e, maç. E, karşılıklı gol varı kaldırmışlar mı? Bakıyorum. Evet, sanki kaldırılmış. E, ne zaman kaldırıldı bilmiyorum açıkçası. Maç başlamadan önce bakmadım e, tahmini ama bir seksen üçtü arkadaşlar. Maç başlamadan yaklaşık iki iki buçuk saat öncesi bakmıştım. bir seksen üçtü son oran. E, şu an gözükmüyor Maçkolik'te ama e, bir sorun olduğunu zannediyorum ki bir sorun var. E, bir seksen üçte en son oran da değişmedi. E, şu an burada gözükmüyor ve tahminimiz kazandı. E, beş altı gündür kazanıyoruz. Oynayıp da kazananları tebrik ediyorum. E, Glenteron maçında ben geleceğini düşünüyorum. Yani Glenteron kazanır demiştim. E, o maçta çok rahat geleceğini düşünüyorum ama beklemeye gerek yok. Ben tek maç olarak kazandı olarak ifade etmek istiyorum. Şimdi yirmi dokuz Mart e, Salı günü İddaa tahminini vereceğim. Milli takımımızın tahminini, milli takımımızın maçına tahmin vereceğim. Ekstra olarak bir, birkaç tane maça da yorum yapabilirim. E, videomdaki maçı vermeden önce arkadaşlar beğeni isteyince iki yüz elli beğeni atıyorsunuz ama beğeni istemeyince beğeni gelmiyor. Yani buradaki amaç nedir anlamıyorum. Yani videoyu her izlediğiniz videoyu bir beğeni atamıyorsanız, yani her izlediğiniz videoya beğeni ve yorum atamıyorsanız, yani ben sizlere ne diyeyim arkadaşlar, o kadar emek veriyorum. Bakın her gün kazandırmaya çalışıyorum. Her gün kazandırıyorum sizlere. Gene bir seksen üzerinde oran verdim.
Kazandırdım. Yani inanın saatlerce çalışıyorum, saatlerce analiz ediyorum. E, kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Şu sıralar şansımız da iyi gitti. Ama siz gelip de beğeni atmıyorsunuz veya katıla, katılmıyorsunuz. Katıla gelip daha güzel kazançlar sağlatmak istiyorum sizlere. Katılda da güzel kazançlar, güzel tahminler veriyorum. Dün de gösterdim videomda. Basketbol tahminlerinde kazanmıştık bu kısır bültende. Ama katıl V I P'de veriyorum sadece arkadaşlar. Lütfen yanlış katılmayın. Bazı arkadaşlar gümüşe katılmış, gümüşte maç vermiyorsun yazmışlar. Ama e, şöyle bir şey var. Daha önce de ifade ettim. Videonun başından sonuna kadar izlemiyorsunuz. İzlemediğiniz için kaçırıyorsunuz. Kaçırdığınız için de yani yorumda e, yani beni sinir ediyorsunuz açıkçası. Çünkü e, kötü yorumlar yapıyorsunuz. Videoyu izlemeden, e, sonuna kadar izlemeden, benim söylediğim e, dinlemeden e, üyelik oluşturuyorsunuz ve bana orada e, katıldım, beni dolandırdın gibisinden e, yorum yapıyorsunuz. Gerçekten bu beni kırıyor. Arkadaşlar sadece V I P'de veriyorum. altmış T L ücretli olan, yani V I P katıl butonundaki V I P'de veriyorum maçları. Onun haricindeki diğer klasmanlarda vermiyorum. Bakın tekrar ifade ediyorum. Diğer, diğerlerini kaldıracağım. Kaldırma isteği gönderdim. YouTube reddetti. Tekrar kaldırma isteği gönderip diğerlerini kaldıracağım. Sadece V I P'de paylaşım yapıyorum. V I P'ye gelmenizi öneriyorum. Ee, şimdi e, milli takımımızın maçını vereceğim. Hazırlık mücadelesi Türkiye-İtalya maçı saat yirmi bir kırk beşte başlayacak. T R T Spor naklen veriyor. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin e, sahasında oynanacak. Konya'nın sahasında oynanacak maç. E, milli takımımız Portekiz'e e, üç birlik skorla kaybetmişti. Çok güzel oynamıştık. O ka-, o karşılaşmada da karşılıklı gol var. E, yani milli takımımız sıfır buçuk üst tahminini vermiştim. Hatta karşılıklı gol var da olur demiştim. bir seksen iki, bir seksen üç gibi oranı vardı. E, kazandırmıştım o gün ama gerçekten içimiz buruk kalmıştı. Yani millilerimiz iki bir gerideyken seksen dörtte Burak Yılmaz'ın e, penaltısını kaçırmasıyla birlikte çok bozguna uğradık. Çok morallerimiz bozuldu. Yani belki o golü atmış olsaydık, iki iki ile uzatmaya gitseydik tur atlayan taraf biz olabilir miydik? E, olabilirdik belki. Ki İtalya'da Makedonya'ya kaybetti. Kuzey Makedonya'ya ki e, yani dünya çapında olay oldu arkadaşlar. İtalya Dünya Kupası'na katılamayacak bu sezon. Ee, Kuzey Makedonya gerçekten çok e, atak yapmadı. Çok sabretti. Çok geride kaldı. E, Portek-, e, İtalya e, net pozisyonlara giremedi. Yani girdiği pozisyonlar vardı. Kaçırdığı net birkaç pozisyon vardı ama kapanan Makedonya karşısında skoru açamadı. Bu yüzden e, Makedonya'da doksan artı ikide attığı golle bir sıfırlık skorla İtalya'yı eledi ki herkes şok oldu. İtalyanlar şok oldu. İtalyan'daki oyuncular e, gerçekten moraller bozuk. Milli takımımızda oynanacak karşılaşmada birçok oyuncuyu e, belki dinlendirebilir. Şu anlık kadro net belli değil ama yani e, o kamp kadrosu belli. Kuzey Makedonya maçındaki kamp kadrosu belli ama e, ilk on birdeki oyuncular e, rotasyonla oynayabilir. Moraller bozuk. Bir hazırlık karşılaşması ama her iki takım için de yani Dünya Kupası'na gidemedikleri için moraller bozuk. Yani öylesine dostça bir karşılaşma olacak e, gibi gözüküyor.
Tabii burada e, ön planda olan oyuncular yedek oyuncular olacak. Milli takıma ilk defa seçilenler, İtalya açısından veya Türkiye açısından ilk defa seçilenler e, forma bulma şansı bulacaklar, büyük ihtimal forma giyecekler. E, bu oyuncular tabii milli takımda gol atma sevinci yaşamak istiyorlar. Yani milli takımda gol attığını e, ömrü boyunca unutmak istemiyorlar. Bu yüzden milli takımımız açısından daha e, istekli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben. İtalyanlarda moraller bozuk ama milli takımımızdan çok daha iyi kadroya sahipler. E, biliyorsunuz ki Avrupa Şampiyonası'nda e, karşılaşmıştık. üç sıfırlık skorla bizi yenmişlerdi. İlk yarı sıfır sıfır bitmişti. İkinci yarı peş peşe buldukları golle üç sıfırlık skorla yenmişlerdi bizi Haziran ayında. Yani İtalyanların kadrosu zaten çok çok daha iyi biliyorsunuz ki. Milli takımımızda dediğim gibi Burak Yılmaz e, milli takım bıraktı. Bunu da ifade edeyim. Golcümüz e, ileride kim oynar e, diye sorarsanız büyük ihtimal e, Enes oynayacak veya Serdar Dursun oynayabilir. E, Stefan Kuntz e, üçlü savunmayla devam edeceğini söyledi. Bu karşılaşmaya da üçlü savunmayla çıkacak. Yani bir taktiksel bir de, deneme yaptığını söyledi. Yine üçlü defansla çıkacak, baskılı oynayacak. İtalyanlar e, pozisyonlar bulacaktır. Milli takımımız da çok net pozisyonlar bulacaktır. Ben yine arkadaşlar karşılıklı gol var bahisine yönelmek istiyorum. Yani taraf bahisi olarak e, taraf bahisine girmeyin. İtalya kazanır falan oynamayın. Yani kazanabilir İtalyanlar ama dediğim gibi moraller çok bozuk. Bizim takımımıza göre, yani milli takımımıza göre İtalyanlarda daha da moraller bozuk. Çünkü e, bizde güç farkı olduğunu biliyorduk. Hani Portekiz e, bizi eleyeceğini biliyorduk zaten. Hani e, mücadele de ettik ama İtalyanların Kuzey Makedonya'yı kaybedip Dünya Kupası'na elenmesi şok yarattı. Oyuncular üzerinde de şok yarattı ki evinde oynadılar. Bu yüzden yani İtalyanların moraller biraz bozuk. Bu yüzden e, taraf bahisi oynamanızı tavsiye etmiyorum bu maç, bu karşılaşmaya. Milli takımımız maçı bile kazanabilir, böyle söyleyeyim yani. E, ben bu yüzden karşılıklı gol var oynadım arkadaşlar. Dediğim gibi milli takımımızda e, yeni seçilenler veya yedekteki oyuncuların gol sevinci yaşaması, ömrü boyunca unutulamayacak gol sevinçleri görmesi milli takımda e, olası bir ihtimal olduğu için hırslı oynayacaklardır, e, baskılı oynayacaklardır ki İtalya gibi büyük bir e, dünya devine karşı iyi oynamak, e, güzel skor çıkarmak e, milli takımımızın öncelikli hedefi. Konya'da oynuyor, seyircimiz olacak, e, saha dolu, stat dolu olacak. İtalya açısından moraller bozuk ama bir hazırlık karşılaşması olduğu için yine dediğim gibi yedekten gelen oyuncular ve e, maç içerisindeki pozitif oyun, e, hızlı tempolu oyun İtalya karşısında gol, e, İtalya'da gol bulacaktır büyük ihtimal. Milli takımımızda gol bulacaktır. Ben karşı gol vara yöneliyorum, bir yetmiş bir orandan K G var diyebilirsiniz. Arkadaşlar yanına eklemek istediğim maç yok benim. Hani ben eklemedim ama eklemek isterseniz ee, bu karşılaşmayı katılda da vermeyi düşünüyorum. Burada T O olarak da vereyim. Hollanda-Almanya maçı var yirmi bir kırk beşte. Karşılıklı Gol var olma ihtimali çok yüksek. bir kırk beş oranı var. Yine hazırlık karşılaşması. Ben o karşılaşmayı da e, katılda paylaşacağım. Buradan söyleyeyim yine. E, gelme ihtimali çok yüksek görüyorum. Çok sağlam çalıştım o karşılaşmalara da. O karşılaşmanın yanında da yine e, ekstra olarak tahminler katılda paylaşılacak. Katıla mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Katılda kazandırmaya devam ediyorum. Katıl V I P'de veriyorum. Yanlış anlaşılmasın. E, başka klasmanlarda maç paylaşmıyorum. Diğer klasmanlara katılmayın. Daha sonra e, yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Dinlemeden etmeden e, lütfen e, katıla girerken e, bu söylediklerimi dikkate alın. Sadece katıl V I P'de maç veriyorum. Herkese bol şans diliyorum. Beğeni ve yorum atın arkadaşlar artık lütfen ya. Videomuza, kanalımıza abone olun. Abone ol sayıları düşük. Yani abone olmayan bir sürü insan var hala. Ya lütfen arkadaşlar, bu kadar kazandırıyorum sizlere. Hiç hatırım yok mu ya? altı yedi gündür kazanıyoruz aralıksız olarak. Yani sizlere yüksek orandan veriyorum. Hani gidip de bir yirmi, bir otuzdan oran paylaşmıyorum. Gidip bir seksen, bir doksan oranlar yakalayıp sizlere kazandırıyorum tek maç olarak. Yani lütfen e, videomuza beğeni ve yorum atalım. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.